Mirot, Mirot. Mırkızino, paşete konori. Tipo don. Bıktık senden, bıktık.
Hocam Şevval kahveyi döktü.
Bugün matine suareydik. İki oyunumuz vardı.
Ağzıma sok ağzıma.
Erkek arıların iğnesi bile yok normalde. Kadın arılar çalışıyor.
He, kahve.
Ayarladık mı? Ayarladık. Günaydın. Yani bana günaydın. Siz kaçta seyredeceksiniz bilmiyorum. Güneşli bir günden hepinize merhaba diliyorum. Bugün yeşillik bir alanda videoya açış yapmak istedim. Çünkü egzersiz yapmaya geldim ve hava çok güzel. Böyle ortamı hemen size göstermek istiyorum. Spor matımı aldım. İp atlayacağım birazdan. Ve insandan uzak yeşillik bir alandayız efendim. Bir iki günümü sizinle birlikte vloglamak istedim. iki Kasım'da Bursa'ya Sefiller Tiyatro oyunumuzu oynamaya gidiyoruz. Sizi de oraya götürüyorum. Oh, o zaman başlıyoruz egzersizimize. Yani büyük bir kitleye konuşuyormuşum gibi hissediyorum ve çok komik ya, beş aboneye konuşuyor ama. Ama yarın öbür gün bu videoyu açıp seyredeceğim. Ben beş aboneli kanalıma video çekmişim falan diyeceğim. Evet arkadaşlar, Murat abinin yanına. <laughs> Günaydın Nesli.
Günaydın, galiba kusacağım. Abi poşet var mı ya?
Gerçekten mi? Murat abicim kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım, sağ ol. Kolaysa başına gelsin.
He, kahve.
Hasan'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. <laughs> Sen nasılsın?
Hayırlı sabahlar.
Sağ ol, sağ ol canım, hayırlı sabahlar.
Muharrem abi, hayırlı yolculuklar.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Padişah Kıvırt Nesli.
Padişah değil. Siz al.
Klip mi çekiyorsun? Ya aha işte burada bak, aha bu. Ha.
Neyse ki gömleğim güzel. Biz Bursa'ya geldik efendim. Bugün Bursa Nilüfer sahnesindeyiz efendim. Hemen afişimizi gösterelim.
Evet, afişimizi göstermesek mi?
Erkeklerin daha bunu kullanıyor mu? Kozet'in yani benim ayakkabılarım.
Deli bu kız ya.
Endam, şu yakışıklılık, şu boy poz.
Deli deli deli. Gerçekten deli bu kız. Kahve yapacağım. Kahve yapacağım. Burada çekme lan.
<laughs> Arkadaşlar Murat abi ekibimizin şoförü, hepimizin babası.
Abi.
Bak mutluluğa bak, kahve yapacak ya şimdi. Bütün mutluluk hormonları coşuşta. <laughs> E, Ali Bey yapımcımız oluyor arkadaşlar.
Şevval Hanım kovulduğunu.
<laughs>
Sen doğduğun zaman annene babana müjde vermişler değil mi? Kurban...
Ne gelecek şimdi bunun arkasından, ne patlatacağım?
Evet. Kurban kestiler mi?
Bilmiyorum, kesmemişlerdir.
Kesmişlerse yazık o hayvana.
Acı bir espriydi ama güldüm. Burası kızlar kulisimiz.
Bıktık senden, bıktık.
Anlamaz. Yok. Taşı oynattım, Hasan'ı oynatamadım.
Ne oluyor biliyor musunuz? Ekipçe bir şey çalışmak isteniliyor. Ben şimdi bir şey yapmaya çalışıyorum. Deminden beri İrem'e arka tarafta yardım ediyorum. Sonra sahneye geldim. Tam elime bir şey alıyorum. O yapılmayacak. Ama iki dakika sonra o yapılmayacak denilen şeye bir bakıyorum, başkası yapıyor.
Hasan gibi yap mesela, çalışıyormuş gibi yap.
Ya da Yasemin gibi yap. Direkt çalışma.
Yasemin Hanım bir arı bu arada.
Hocanla konuşuyoruz.
Benim gözümde bir hayvan olsanız arısınız yani.
Sen bir hayvan mısın?
Arı sadece dişi kadınlar çalışabilip bal üretebiliyormuş, biliyor musunuz? Erkek arılar hiçbir şey, erkek arılar sadece üremeyi gerçekleştirebiliyor.
Erkeklerin tatlım geneli böyle.
Ve kadın, erkek arıların iğnesi bile yok normalde. Bal yapamıyorlar yani.
Aa, rezalet.
Kadın arılar çalışıyor. Dik, güçlü.
Doğada her canlının dişisi daha gelişmiş bir beyin yapısına sahip zaten.
Kesinlikle.
Öğretmenim boştayım. Geleyim mi? Nezaketen söylemiş.
Doğru söylüyorsun. Tutun beni. Ay çok yüksek değil.
Evet Şevval, ne yapıyorsun?
Bant koparıyorum. Görevlerin arasından bir görev bulmaya çalışıyorum kendime.
Çipi çipi çapa çapa çupu çupu öyle.
Kolay gelsin Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Ne işle meşgulsünüz? Ütü.
Aşkım buraya as, elinde tutma.
Ama yetişmiyor ya benimki.
Çek bunu birazcık kendine.
Hmm, doğru.
Geliyor geliyor. Tamam.
Bunu
Evet, Volkan abim helva tadımı yapacak arkadaşlar. Yorumu çok...
Hayır, Volkan abi değil,
Ay e, Murat abi.
Elinle böyle abi.
Sen dilim al direkt
Elinle böyle elinle.
Al al oluyor ya.
Ben, ben bir dilim alsam size kalmaz.
Oh! Nasıl Murat abim?
Ağzıma sok ağzıma.
Güzel öp beni.
Nereden?
Beğendin mi Murat abicim?
Çok güzel.
Pis ya.
Ya yine birbirinize girdiniz.
Elini de Elini helvaya yap.
Arkamı ne zaman dönsem kavga ediyorsunuz. Oo, kaşeleri de.
Bu ana şahit oldunuz.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem. Yok mu ejderha abi?
Şöyle küçük bir zafirler.
Zafirli.
Ha, onu ben de öğrendim biliyor musun?
Evet.
Ya Muharrem abi bilmediğin yok ya.
Ama ben- Estağfurullah,
Bilmediğin yok ya. Maşallah.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Ya bilmediğin yok ya.
Bunun üzerine film çekti film.
Bilmediğin yok.
Yani dönüşünü biliyorum.
Vay be.
Ama o zamanlar
Bilmediğin yok abi ya. Bilmediğin yok. Ab- Murat abiyle ileride sette karşılaşacağız arkadaşlar. Bu bir manifest videosudur.
Ya evet.
Murat abi karşılaşacağız mı sette?
Ya karşılaşırız ama sen tanımazsın artık bizi.
Çünkü jön olmuş olacak Murat abi.
Hayır, ünlü olacak ya.
He?
Diskalifiye olacaksın. Hocam Şevval kahveyi döktü.
İkisi, iki kırmızı yanıyor, üç ve beş. İki...
Hepsini kapat.
Bir tane G ve adam diye bir şey yazıyor.
Evet tamam.
Annemin fotoğrafını çekip doktora gidip bir şey demek istiyorum. Yapabilirsin.
Sana çok yakışıyor ya. Salak yakışıyor.
Tam tatlıya banıp banıp Ya geçenin meçeni var mı ya?
Günceli konuşuyoruz.
Hazırlanıyoruz efendim.
Buradan düşer kırılır ya.
Ali Bey bu kirli değil Ali Bey.
Yani şey var. Damlası.
Oo. Bitirdik mi bugünü? Çok şükür. Bugün matine suareydik. İki oyunumuz vardı. Bugün de bitirdik efendim. Artık yarın Balıkesir'deyiz efendim. Woo! Murat abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür.
Hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar. Aa, çiçek mi aldınız?
Bana mı desene?
Bana mı?
Evet, bu şekilde birinin iyi çıkması mümkün değil. Burada kamera. Bana sonra at bakayım. Burun kılların büyümüş bana bakayım.
Ekipçe zorbalanıyorum.
Ben, ben en başta zaten. Kamera arkası dedikodu vereceğim. Ya yok ya, yakacağım ekibi.
Çok güzel. Size de çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Mirot, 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 rotaturzi, Mirot. Bize pros yonuk şeyler aç. Amış mış kısnisini o peşini. Mını kızını o. Bışmını o. Paşette kononu. Teyata mırofo.
Boynu.
Kalbine toptim. Ne yazık ki sevgilim medeti polardan. Gelme karşıma, beni affet demekle bil ki zaten çoktan yeniksin Murat. Teşekkür ederim.
Gemileri her gün birileri ölsün yoluna ben ölmeyeceğim. Bulana umudumu yitirmeyeceğim yoluma. Çıkma aman diyeyim. Yaktım gemileri her gün birileri ölsün yoluna ben ölmeyeceğim.
Tam doksanlar klibi oldu ha.
Yaktın beni hain. Tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden. Tiryakin oldum yarim. Çaldın beni
Oha.
Yarıyormuş. Biliyorsun. Allah! Bu neyin özgüveni bile artık. Gemileri her gün birileri ölsün yoluna ben ölmeyeceğim. Ma aman diyeyim.
Bu da bitti.
Hayır.
Bunu da atlattım be.
Ya.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sefiller ekibi olarak hepinizi oyunumuza bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.